Bakın önümüzdeki aydan itibaren hiçbir kimse Kemerkaya kasabasına su veremez. Kuyular bitti. Kuyu vuracak zerre kadar yerimiz yok. O S B çalışmaları sırasında, organize sanayi bölgesinin çalışması sırasında kuyu yeri aramışlar. on iki tane yere falan sondaj vurulmuş. Ve devlet su işleri şöyle bir rapor hazırlamış. Kemerkaya kasabasında su tutacak kayaç yok. Şimdi su biliyorsunuz kirli toprak oluyor da altta. Kirli toprağın üzerinde duruyorsun. Kemerkaya kasabasında su tutacak kayaç yok. Yani Kemerkaya kasabasında sondaj vurup da su alabileceğimiz bir yer yok arkadaşlar. Bu bilimsel bir veri. Biz Kemerkaya göletine yukarıya o fizibilite çalışmaları zamanında ben bir müracaatta bulundum oraya. Dedim ki Kemerkaya kasabasında böyle böyle su sıkıntısı var. Bize oradan içme ve kullanma suyu ayırın diye. Şimdi bizim dört bin kırk dekar arazimizin sulaması var. O gölet projesinde. dört bin, bilimsel olarak dört bin kırk dekar araziye ne kadar su gerekir? Atıyorum dört yüz litre. iki bin kişi, Kemerkaya kasabasında iki bin kişi yaşıyor. iki bin kişiye ne kadar su gerekir? Bunlar bilimsel verilerle var. Adamlar ona göre bize su ayırdılar. Bizim Sivriardır'a deponun arkasına gelirler, gel su borumuz gelecek. Biz oradan depomuza hat çekeceğiz. Anlatabildim? Yani bu Allah nasip ederse önümüzdeki Cenab-ı Allah'ın yani vereceği nimete, berekete dayalı iş bu ama önümüzdeki yıldan itibaren bizim su sıkıntımız yok. Bizim su sıkıntısı şu önümüzdeki yaz. Bu yaz çok sıkıntı çekeceğiz. Her arkadaşım da evine bir tane bidon alsın. Bakın biz inanın şurada iki yıldır su vermek için o kadar zorlandık. Yani yaptığımız oyunlar, şunlar bunlar akıllara zarar. O S V'nin deposunu gayri ihtiyar dolduruyoruz. Cemil kardeşim biliyor, Allah razı olsun, o da bize bu konuda çok yardımcı oldu. Dolduruyoruz. Oradan bizim depolara tekrar ara borularla naklediyoruz. Yani Kemerkaya kasabası kışın bile suyumuz yok bizim. Hele ki bu yıl bütün dünya genelinde su sıkıntısı var. Suyumuz gerçekten çok sıkıntılı. Bundan sonra Kemerkaya kasabasında her arkadaş vicdan sahibi, hatta bir dakika, birazcık sorumluluk taşıyan, birazcık bilinçli olan insan suyunu arkadaş kesinlikle ve de kesinlikle şöyle bir damlasını dahi heba etmiyor. Ya bizde aşırı bir sorumsuzluk var. Yani ya bir gecede üç tane depo boşalır mı? O don olduğu gece bir gecede üç tane depomuz boşaldı bir anda. Atıverdi millet suyu donmasın diye açıverdiler. Ya böyle bir şey olur mu? Üç depo iki gün sürmedi arkadaşlar ya. Üç depo iki günde full bitti ya.
Yani
Şimdi başkanım, milletten özür diliyorum. Hep biz konuşuyoruz, hep bizi itiraz ediyoruz. Şimdi daha önceki belki üç sene e, bir dayanan bir zaman içerisinde ben size bir hatırlatma yapmıştım. Şu Sorkun'dan gelen suyun ayağına bir depo yapalım. Bu depoya ek bir şey ilave edelim. Başında şey var, elektrik var. Ufak bir motorla buraya basalım.
şimdi, şimdi bak
Sivriardına ödediğimiz maliyetin yarısına bile ödemeyeceğiz.
Tahir abi maliyetli olur mu? Oranın maliyeti aşırı yüksek. Çünkü e, basacağımız yer ciddi bir problem var.
Hayır, Sivriardının maliyetinden.
Şimdi bak Tahir abi, bu memlekette sıkıntılarımızdan bir tanesi de şu. Yani sana kastım sen değilsin. Şimdi eğer adam çoluğunu çocuğunu bitirmiş. Artık çocuklar hep gitmiş. Kimse Avrupa'ya gitmiş, kimse okumuş, memur olmuş, kimsesi kalmamış burada.
Bizim gibi.
Şimdi bu arkadaş istiyor ki benim evimde suyum aksın. Kemerkaya'da toz olmasın. Kemerkaya'da hayvan kokusu olmasın. Hayvan kokusu olmasın, affedersiniz. Fışkı kokusu olmasın. Ama şimdi bir de öbür tarafta bir gerçeğimiz var. Kemerkaya kasabasında hayvancılıktan geçinen çocuğu çoluğu burada. Çoluğuna çocuğuna iş temin edecek, oğlanı everecek ya, ona bir, iki tane yetiştirecek, on beş koyun yetiştirecek, onun büyüğünü de satacak, bilmem ne edecek. Bir de böyle bir gerçeğimiz var. Şimdi bakın bizim ovada da çok öyle aşırı suyumuz falan yok. Geçen sene mesela bütün sular, hepsi daha hayvancılık yapan arkadaşların hepsi bilir. Yani hayvancımızı da biz burada aynen e, evlerimize akacak su kadar düşünmeliyiz. Bizim o Sorkun suyumuz. Böyle Sorkun suyu çok aşırı bir su falan değil yani. Sorkun suyu şu anki durumuyla oradaki iki çeşmeyi ve yaz aylarında kemer, ya kış ayında çokuz. Kış ayında horluyor. Yaz ayında tam ovaya hayvan inip de hasılat kalktıktan sonra hayvan idare edecek kapasitesi var. Böyle çok bir kapasitesi yok.
Şimdi belirli bir zamanda o depo dolduğu zaman e, mesela şamandıra koyacağız.
Tahir abi.
Şamandıra devamlı çeşitli şey akacak.
Şimdi bakın bizim o falan değil. Bizim şu, yani biz bunun altyapısını oluşturduk. Bunun zemini hazır. Şu yaz idare eder de şu yaz herkes kendini koruyuverirse önümüzdeki yaza bizim sıkıntımız yok arkadaşlar.
O da bana kalırsa hemen diyorum oraya hemen bir çukur kazalım. Şu anda o yaza kadar bu suyu toplayalım. Benim isteğim böyle.
Şimdi bakın.
Yaylada, yaylada bu borunun içine katılacak su yok mu yok ha yaylada?
Hacı dayı, yaylada bizim yaylada suyu katsan bile yani bu iki tane deponun aldığı suyu falan katacak veyahut da buraya etkileyecek su olduğunu ben düşünmüyorum. Yani öyle tamam belki de e, nasıl diyeyim yarım litre artırır suyu. Yarım litre artırır. Şimdi biz bakın yayladan gelen suyumuz olmasa, yayladan gelen su olmasa şu an zaten Kemerkaya kasabasında su içmenin mümkünatı yok. Oraya hem cazibeli akıyor. Şeyi yok. Yani o emeği geçenlerden Allah razı olsun. Oraya mükemmel bir şey. Yani o var ya oradan su getirmek falan buraya. Şimdi bilmiyorum ekonomik olarak ona çok zor bir iş yani şu anda. Eskiden biraz ekonomik durum iyiymiş galiba. Şimdi oradaki su da yani tamam eklenebilir. yüz gram artırabiliriz veya yarım litre artırabiliriz. Ama yetecek çözüm değil. Bize köklü çözüm gölet.
Onun için de göletin suyunun da bizim Sivriadır'a gelmesi için iki bin on beşin baharı lazım. iki bin on beşin baharı lazım. Yani şu an yayladaki su var. Aa, Bayram abi senin çeşme durdu mu orada?
Derede bir damlam su yok ya.
Senin çeşme durdu mu yeni açtığınız için? Durdu mu?
Nerede şimdi suyu bulacağım? Nerede? Bir damlam su yok derede ya.
Yok yani. Bu yıl bir de doğal Cenab-ı Allah'ın verdiği bir kuraklık var.
Yani o şimdi e, arıtma tesisi diye bir şey var. Arıtma tesisi yok diyorlar projede.
Şimdi bak dinle Bayram abi şöyle. Herkes bu memleket her
Arıtma tesisinde projede yok diyorlar.
hiçbir memlekette içme kullanma suları artık içme suyu diye bir şey yok arkadaşlar. İçme suyunu satın alacağız. İçme suyu bakkallarda. İstanbul'a git, Ankara'ya git, Kemerkaya'ya git, Emirdağ'a git, Bolvadin'e git, Karabağ'a git. Hiçbir yer artık çeşmeden otuz kilometre yoldan gelen kanaldan suyu içmiyor arkadaşlar.
O zaman biz yaylada, yaylada o borunun içine su katacağız yukarıdan.
Kullanma suyu. Kullanma suyu. Şimdi bizim mesela soruyorum Bayram Emmi. Kaç yıldır biz, Mahmut Emmi kaç yıl oldu o suyu getireli? on yıl oldu.
On yıl geçti. Geçti.
on yıldır arıtılmış su mu içiyor?
Geçti. On yılı geçti.
on beş yıl oldu.
On iki on üç yıl oldu.
Şimdi yayladan gelen, hayır hayır bak şimdi.
Belliydi yani. Önce bakılacağız bu suya. Şimdi bakılacak.
Yayladan gelen suyumuzdan arıtma tesisi mi var?
Şimdi yok.
Ben başına gittim. Vallahi başı hiç de sağlıklı bir şey değil. Ama ben değerlerini ölçtürdüm. Hatta keşke onu da çıkarsaydım. Değerlerini ölçtürdüm. Şu an Türkiye'deki en kaliteli su çıktı. Şey, o yayladan gelen su. Yani oradan gelen suyumuzda da arıtma falan yok. Biz şunu istiyoruz. Ben içme suyunu nereden olsa bulurum. İçme suyu problem değil. İçme suyunu satayım bir liraya. Önemli olan çeşmemizde yazın kullanma suyumuz olsun bizim. Makinede, bulaşıkta, şurada şurada kullanma suyu. Bizim sıkıntımız bu. Bu yaz tasarruf edersek, herkes bilinçli davranırsa bizim sorumluluğumuz bitiyor. Ancak sorumluluğumuz bitiyor derken de bunu millete anlatalım. Önümüzdeki şu günden itibaren, yarından itibaren evde çoluğumuza çocuğumuza aman yavrum suyu boşa akıtmayın dediğimiz zaman bu işi çözeriz.
Peki sen vatandaşa sen on ton sudan fazla kullanam, kullanamazsın diyebilir miyim? Vatandaşa.
Yok canım öyle bir şey olmaz.
Ya diyemez de vatandaşın duyarlı olması lazım.
Ya ama adam sen para veriyorum diyor
Sorumluluk bu dayı.
Evet.
adam.
Oğlum artık he?
Ben konuştuğum dediğim zaman ben
Fevzi dayı.
Tamam da vatandaşın duyarlı olması lazım
para veriyorum diyor.
Fevzi dayı.
ya.
Oğlum bak benim, benim bizim hepsi yalan.
Zaten bak duyarlı toplumlar bir şeyi kazanır.
Onlar
Duyarlı olmayan toplumun bir şey kazanacağı veya bir sonuca gideceği yoktur yani. Duyarlı olursa bunu aşar. Duyarlı olmazsa sen de eline tenekeyi alır. Düşen bilmem ne çeşmesinin başına. Ben de düşerim veya tankörüne, traktörüne. Başka yol yok bu işin.
Geleceğimiz bu.
Bitti. Ama hep birlikte birbirimizi anlar da aman boşa akıtmayalım. Çocuklar aman dikkat edin. Hayvanı buradan sulamayın. Hayvanı götürün arazi çeşmesinden sulayın dersek rahatlarız. Hepsi bu kadar basit yani.
Peki başkan, bu buraya içme suyunda gelen borulardan patlak dolayısıyla size bir herhangi bir şeyler geldi mi şikayet?
Şimdi bak. Yedi kapıda Yedi kapıdan gelen borumuz bizim aşağı yukarı on yedi kilometre falan hattımız var. on yedi kilometre.
Burada ve burada insanların yaşamadığı bir nokta burası. Eğer vatandaş görür de bunu bize bildirirse hemen müdahale ediliyor. Ki genelde ayaküstü yer her zaman görünüyor. Zaten bizim arkadaşlarımız da en geç üç güne, beş güne, en geç haftada bir gider dolaşıp gelirler. Hattı gezer gelirler. İki gün falan böyle görünmeyen noktada olsa mesela bir şeyde e, milleti yanıltan bir durum. Nevzat ne diyorsunuz o? Hani tepenin başında bir e, şey vardı ya, su atıyor dışarıya.
Van
Vantus vardı. Şimdi oradan aşağı ıslak oluyor. Orada bir vantus var tepenin başında. O vantustan dışarıya suyun fazla geldiğini atıyor. Bunu vatandaş diyor kaçak var. Kaçak değil bu. Vantus atıyor.
Hayır, benim demek istediğim o değil başkan. Benim demek istediğim şu. Kahve ağzıyla söylüyoruz. Kahve ağzıyla üç beş yerden patlak varmış.
Oğlum bir bardak su ver.
Bunlar size şikayeti geliyor.
Vallahi bir şey söyleyeyim.
Yapılmadığını bahsediyor.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Vallahi o gene deminki konuştuğumuz zat gibi adamların ağzından çıkan laf. Hiçbir belediye personeli, hiçbir memur vallahi onu demez, diyemez. Yani belki memur diyebilir. Vallahi bana ulaştığı an bir saat sürmüyor. Bana ulaştığı an.
Burada
Geçen gittik
Bir
ben de dedim bu kadar
ya.
saat sürmüyor onun başına gidemez.
insan bir yer olur mu?
Ta bir şey yok.
Ancak kardeşim şimdi adam da iftira ediyorsa ediyor.
Patlak olsa su gelmez ki buna.
Ben ne yapayım iftira? Zaten bakın şimdi siz gerçekleri bilmiyorsunuz dışarıda olduğunuz için.
Gelir mi? Tabii su gelmez. Hepsi zaten su
Eğer şu bizim depoların durumunu biliyor olsanız, suyun durumunu biliyor olsanız bizim öyle yedi kapıdan gelen suya
Depoda gelirse olup olmadı belli olmuyor.
Uzunların evin yanında su var, aklın orada.
müdahalede falan geciksek Kemerkaya'nın su içmesini tarih yazmaz.
Uzunların evin yanında böyle bir şöyle var.
Yani özellikle Kemerkaya Zafer içer, Zafer Mahallesi alır, Hürriyet alır.
Boğazda.
Zafer Hürriyet Mahallesi alır. Fakat şu yolun üst kısmı yeni mahallenin vallahi su almasını tarih yazmaz. Biz yani o kadar titiziz ki, o kadar titiziz su konusunda.
Sucu her gün gidiyor depoya başkanım.
Ama sucu her gün sabahleyin bak şimdi muhtar seçilecek arkadaşlara da söyleyeyim.
Patlak oldu mu oradan gelirken belli oluyor yani.
Her gün sabahleyin bizim orada şartellerimiz var. Bizim buranın elektriği çok düzensiz. Biz elektriği burada Alkolit'ten alıyoruz. Alkolit fabrikasının orada. Onun için çok düzensiz. Elektriğin voltu düşüverdiği an Cemil bilir o konuyu şey atıyor anında. Her gün sabahleyin muhtar arkadaş buradan her gün sabah. Bir gün aksattım olmaz. Her gün sabahleyin gidecek. Orada suya bakacak, şartelere bakacak. Onlardan geliyor. Orada bak gelecek. Ya da görevlisini bulacak orada. Ya bugün aman gitmeyelim. Yaylada patlak varmış. Lan ama bugün adam yok. İki gün sonra gideriz, yarın gideriz dediği an depo boşalır. Depo boşalınca Hürriyet Mahallesi aşağı süzülür. Yaka Mahalle süzülür.
Hatlar boşalacak.
Yukarıdan aşağı süzülür. Ondan sonra da Hürriyet Mahallesi yazın kullanır. Katiyen ölsem suyu yukarı çıkartamaz. Hürriyet Yaka Mahallesi'yle Yeni Mahalle oraları çıkaramaz. Bizim buranın su işi. En büyük sıkıntımız su.
Konumuz su olmuşken bir de başkan şunu sormak istiyorum.
Başkanım, eskiden Volvo'nun bizim buradan ovadan su götürüyor. Gittiği yer belli.
Ne için abi?
Şimdi o su Mutlu Köyü'ne akıyordu.
Ha şu şey.
Ha, o köprünün altından bunlar
Daha aşağı.
Yolun alt tarafı su ya.
boruyu eklediler, onu çevirdiler. Mutlu'ya akıp gidiyor o su. Peki biz bu suyu alamayız.
Abi şimdi bak Mahmut abi. Kutlu'ya akan suyu ben gördüm. Kutlu'ya akan su yolun hemen alt tarafında. Orada çanaktan geliyordu.
Köprünün altından alarak gidiyor.
Kadir Emmi'yle hatta gittik bak.
Bizim aldığından giden su ya.
Bu yolun kenarına açmışlar.
He Kadir Emmi'yle gidip.
O şey ha.
Kadir Emmi'yle gittik baktık geldik.
Şimdi oraya şu kadar bir çeşme çıkmış. Şu şu.
Orada depo yaptım. Deponun içine akıyor, depodan yukarı basıyor orada.
Yok. Şimdi orada o yolun altında bir çeşme var ya, Golvan'a giderken sol tarafta yeni yapıldı.
Başkan o su orada zaten kaldıydı, o su
Heh.
Heh, oradan kepçeyle geçen sene yazın, evvel sene yazın kazdı götürdüler o suyu orada.
götürmedi. O yol orayı bozdu. He.
Oraya şu kadar bir su çıkar. Şu. Akan su çeşme şu kadar.
O çeşme ayrı karşıdan geliyor başkanım.
Şimdi bakın o su falan, o su falan doğru.
O çeşme karşıdan baştan geliyor.
Araziye şu kadar akan bir çeşme yapar.
Esas teknik malzemesi o işte.
Ama bizim için çözüm şu gölet. Gölet projesini biz Cenab-ı Allah yardım etti. Emeği geçenlerden de herkesten Allah bin kere razı olsun. Onu kazandık oraya. Bizim şu yaz idare edersek önümüzdeki yaza sıkıntımız falan yok. Bizim şu yaz, şu iki bin on dördün yazında sıkıntı yaşaması mevzu.
Önümüzdeki yılda Sayın Başkan, önümüzdeki yılda böyle kurak olursa o zaman nereden alacağız?
O zaman Allah'a yalvaracağız. Tabii ya, başka yok. <laughs> Yani yok bir nehir de oradan alsak, yok bir deniz ki oradan çeksem, yok bir yer altında suyumuz ki ondan vursak.
Anneme gider diyemez ne alacağız?
O zaman Allah'a yalvaracağız yani. Başka şey yok.
Başkan gene de her şeye rağmen şu Sorkun'dan gelen su bir mahalleye yeter, onu çıkarabilirsen çıkar.
Hasan iyi de.
Her şeye rağmen yani bir ek
Şimdi bak ben, o su çıkabilir yani. O su da. O su.
çıkabilirse bak. Hayır şimdi bak bir mahalleye o su yeter, orası aksa da olur akmasa da olur. Ama bir mahalleye rahat yeter o su.
Ya nasıl aksa olur akmasa olur o çeşme ya? Yani biz etmeyelim.
Ya beri akan kadar akıversin oraya.
Ya su sadece Cenab-ı Allah suyu insanlar yararlansın diye falan vermiyor dağa taşı. Cenab-ı Allah suyu en yükseklere çıkartıyor. Dağların başına çıkartıyor.
Ya başkan tamam da.
Bunun amacı var yani. Şimdi hepsini topla topla insanın hizmetine sun.
Hayır.
Allah korusun o da çok tehlikeli bir şey yani.
O da kabul de. Ama her şeye rağmen o beriye akan kadar aksa
Hasan, şimdi şu. Cebimdeki her zaman benim. Cebimdeki her zaman benim. Eğer bunu düşünmezsem salaklanıp da cebimdeki her zaman benim. Bu o bizim suyumuz. Biz bu sene tasarruflu davranırsak, gelecek arkadaşlarımız da bu su üzerinde titiz olurlarsa sıkıntı yaşamayız.
Arkasını falan giderlerse.
Titiz olursa sıkıntı yaşamayız. Ancak şu geçtiğimiz iki yıl, üç yıldaki hoyratlık devam ederse bu yaz su alamaz. Yani bakarsın Cenab-ı Allah bahar yağmurlarını güldür güldür verir. Her yer ya su olur. O adam ben bir şey diyemem. O adam bizi aşar.
ya o Allah'a kalmış.
He. Ancak o cebimizdeki bir şey. Bu yaz tasarruf eder de kasabayı sıkıntı yaşatmazsak mevzu bitiyor. Önümüzdeki bahara zaten bu güzün göletin teslimi var. Bu güzün. Borular geldi. Bilmiyorum yaylaya giden var mı? Borular şu masa kadar var. Yani masa kadar biraz abartı olabilir ama şu Kadir Dayı'nın oturduğu koltuk kadar var borular. Yani o
Ben gördüm, benim bayağı ben direkt geçerim bu arada.
direkt girersin içinden.
Ben
O borularla Kemerkaya'ya su taşınacak. Düşün yani.
yani
Ha, Allah'ın inayetiyle bizim sıkıntımız yok. Biz şu yaz. <clears throat> Bu yaz arkadaşlar biraz dikkat ediverirlerse, depolarımızı iyi kontrol edilirse, motoru yakmazsak, Onun üzerinde çok biraz da insanlar duyarlı olsa sıkıntı yok. Kemerkaya'nın su durumu bu arkadaşlar. Ha, arıtma falan da yok arkadaşlar. Bunu böyle bilin.
Direkt
<clears throat> Göletten direkt suyumuz gelecek. Biz depomuza Sivri'nin arkasından su çekeceğiz.
Arıtma değil ama başkanım, koruma ve muhafazası var.
Ha, aynen. Göletin dış havzada.
Yani öbür gölet gibi değil.
Çünkü bu göletler, bu gölet yukarıya yapılan gölet çok orijinal bir gölet.
Açık değil yani, değil mi
Yani o kadar mükemmel bir şey ki <clears throat> mesela aşağı jeomembran yedi kapı. Jeomembran ne demek? Bir sıvı. Sıvıyı püskürtüyorlar havzaya. O sıvı havza üzerinde bir naylon tabaka oluşturuyor. Su onun üstünde duruyor. Bizimki öyle değil. Bizimki direkt kil toprak. Tabanı kille kaplanacak. Kille kaplanacak ve bir gram su kaçağımız olmayacak. Jeomembranlarda hiçbir yerde sağlıklı bir durum ortaya çıkmıyor. Bizim o yukarı kil. İkincisi derenin bütün sızıntısını ta Udalı Kale'nin oralardan, o Karayokuş'un arka kısmı Udalı Kale'nin oralardan bütün süzey yüze vurduğu bir noktada bizim göletimiz. Bizim Allah'ın inayetiyle bizim o gölet kesinlikle ve kesinlikle bir gün boş kalmaz. Sızıntının, sızıntıların yüzeye vurduğu nokta. Adamlar bak kazdılar. Geçen güz ayıydı, tam da güz ayıydı. Her yerden foşur foşur su çıktı yani. Dış koruması var. O dış etkilerden korunmak için şeyi var. Su mevzumuz bu arkadaşlar. Su hususunda Kemerkaya'nın handikapı biliyorsunuz. Sıkıntılı durumu. Yumuşak karnı. Onun için herkes su konusunda dikkatli olursa bunu aşabilir.